Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir atıştırmalık tarifle geldim. Bunun için hurma kullanıyorum. Hurmalarım birazcık kuru olduğu için daha öncesinden sıcak suya ısladım. Bir 15 dakika kadar dinlendirdim. Hurmalarımı ben bugün almıştım. İçinin çekirdeğinin olmadığını yeni sizinle beraber fark ettim. İçinin çekirdeği yoktu ama yine de kontrolünü yaparak robotumu aldım. Tam 11 tane hurma kullandım. Eğer hurmalarınız kuru değilse bu işlemi yapmanıza gerek yok. Benimkiler birazcık kuruydu. O yüzden ben birazcık sıcak suda beklettim bir 15 dakika kadar. Daha sonrasında da üzerine 2 yemek kaşığı kadar kakao ekleyelim. 2 yemek kaşığı da tahin ekleyelim. Bu üç malzememizi robota ekledikten sonra da çok güzel bir şekilde çekelim. Çok güzel bir şekilde çektim. Hemen sizlere kıvamını göstereyim. Bu şekilde topak topak göründüğüne bakmayın. Çok güzel şekil alabilen bir hamur oluyor. Şöyle bir elimle karıştırıyorum. Daha sonrasında da tadına bakarak eğer hurma tat vermemişse birazcık bal ekleyebilirsiniz. Tahinin verdiği lezzete ve kokuya gerçekten hayran kalacaksınız. O kadar güzel kokuyor ki kesinlikle de tavsiye ederim. Bunu misafirleriniz için ikramlık olarak bayramda düşünebilirsiniz. Ben ceviz büyüklüğünde yuvarladım. Daha sonrasında da bu renkli kürdanları batırarak hazır hale getirdim. Daha sonrasında da birazcık bitter çikolata eriteceğim ve bitter çikolataya batıracağım. Gerçekten o kadar lezzet garantili ki kesinlikle de tavsiye ederim. Eğer evinizde bu renkli kürdanlardan yoksa normal kürdan da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında da kaseye birazcık bitter çikolata ekledim. Çaydanlığımı ocağıma koymuştum. Kaynayan suyun üzerine oturtturuyorum. Buharıyla da erimesini sağlıyorum. Çikolatamı erittim. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir akışkan halde. Hemen içerisine alıyorum. Daha sonrasında da her tarafını çikolataya buladıktan sonra da fazla gelen çikolatasının akması için birazcık böyle tutuyorum. Daha sonrasında da tabağıma alıyorum. Tamamını da aynı işlemden geçirelim.
Tamamını yaptıktan sonra da buzdolabıma kaldırıyorum. 30 dakika dinlendirdikten sonra, yani çikolatalarımız donduktan sonra da afiyetle yenmek için hazır hale geliyor. Burada ben çikolatayı buladıktan sonra direkt tabağa koymuş gibi göründüm ama daha sonrasında da yağlı kağıt sermiş olduğum bir tabağa çektim. O kısmı videom çekmemiş. Maalesef burayı gösteremedim. Yağlı kağıttan çıkartması daha kolay oluyor. O yüzden de tabağa yapıştığı için yağlı kağıt üzerine alırsanız daha kolay olacaktır. Buzdolabımıza kaldıralım. Bir 30 dakika çikolata donana kadar bekletelim. Daha sonrasında da yenmek için hazır hale geliyor. Yağlı kağıttan çıkartması söylemiş olduğum gibi daha kolay oluyor. O yüzden yağlı kağıt üzerine mutlaka alın. Tabağa yapışabiliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde çıkabiliyor. Daha sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten lezzet garantili, mutlaka da tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.